Açalım mı artık kapıyı?
Açabilirsin abla. Daha şey yapacaksın mı? Yıkayacaksın mı?
Aç aç.
Merhabalar arkadaşlar, Vetman YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle orijinal bir vaka üzerinde duracağız. Bu vaka tetanoz vakası. Çok garip bir vaka oldu aslında bizim için. Müşterimiz aradı. Dedi ki ya 3 tane toklum topallamaya başladı. Arka ayaklarından başladılar topallamaya. Ondan sonra birisi yattı. Böyle can çekişiyor. Kalkamıyor ayağa. Yattığı yerden yemini falan yiyebiliyor dedi. Ondan sonra dedik ki ya abla zaten köyde birkaç kişi böyle şikayette bulundu. Düşüncemiz aslında botulismus üzerine yoğunlaştı. Sonra aynı gün aynı akşam yine bir tane daha toklu yatıyor. Yine aynı şekil. Ondan sonraki sabah da bir tane tokluda da tutuk yürüyüş başlıyor. Arka ayaklardan gene tutuyor. Gittik vardık tabi. Oradaki durumu anlatacağım. Aslında tetanozu ben size baştan sona anlatayım. Tetanoz hastalığı bir intoksikasyondur arkadaşlar. Yani zehirlenme vakasıdır. Clostridium tetani dediğimiz bir tane mikrop yapar bunu. Bu mikrop sürekli diyoruz, mesela çelerme videolarında da var. Bu çelerme soyundan bir mikroptur. Ve bu mikropların iki tane çok büyük özelliği vardır. Bir, çok güçlü zehirler üretirler. Mesela çelermede de olduğu gibi bağırsak zehirlenmesidir. Aniden zehir üretir, koyunu öldürür. Tetanozda göreceğiniz gibi tetanoplazmin diye bir madde üretiyor. Bu ürettiği yerden başlayarak sinirleri kasa kasa gidiyor arkadaşlar. En son merkezi sinir sistemine ulaştığında komple hayvan kasılı şekilde kalıyor. Botulismus da işte felç edici bir zehir üretiyor. Bir de bunlar doğada çok uzun süre kalabilen, her yerde bulunabilen bakterilerdir. Yani nasıl doğada çok uzun süre kalabiliyor bu? Sporlu bakteriler bunlar. Sporlu dediğimiz kendi hücre suyunu bırakarak kendini böyle pasif bir forma sokuyor. Orada bekliyor. Herhangi bir şekilde uygun ortam oluştuğunda tekrar hücre içine suyunu alıp tekrar faaliyetlerine başlıyor arkadaş bu mikroplar. Mesela botulismus zehri ta firavunların böyle gömüldüğü mezarlarda başa bal konuyormuş böyle küplere. Ta balın içinde bulmuşlar. Mesela 6 aylık bebeğe falan da vermezler böyle balı. Çünkü botulismus sporları çok yani. Spor derler bu pasif formlarına bunların. İşte tetanoz da Clostridium tetani dediğimiz bakteri de nerelerde bulunur arkadaşlar? Her yerde bulunabilir. Yani küflü demir aklınıza gelmesin. Sadece küflü demirde değil, şu an yaşadığımız her yerde bu bakteri bulunabiliyor. Genellikle insan dışkısı, hayvan dışkısında bulunuyor. Tabii o esnada herhangi bir şey yapmıyor. Ta ki ne zaman bu bir şey yapmaya başlıyor? Herhangi bir şekilde deriden veya vücuttan bir çatlaktan içeri girdiği zaman travma olur, kaza olur, herhangi bir ufak yaralanma bile tetanoza sebebiyet verebilir. Buraya girdiği zaman bunun sporları tekrar kendi hücre formuna geçiyor ve toksin üretmeye, zehir üretmeye başlıyor. Ve bunların zehirleri çok kuvvetli, aşırı miktarda kuvvetli zehirler. Ondan sonra bulunduğu bölgeden artık merkezi sinir sistemine, yani genele doğru kasa kasa kasılmalar yarata yarata gidiyor arkadaşlar. Tetanozun semptomları neler? Genellikle ayırıcı semptom olarak 3. göz kapağının düşmesi ve kolların, bacakların, yani kas katı kalması bacaklarının. Kuyruk dik kalır, kulaklar böyle teyyare gibi, uçak kanadı gibi durur. Vurursunuz vurursunuz inmez. Böyle atlama sehpası gibi durur hayvan. Ya da hiçbir şekilde yere yatar. Yani kas katı kasılır kalır. Zaten belli bir süre sonra solunum yetersizliğinden iyice artık nefes almaya çalışıyor. Hızlı hızlı nefes aldığı için burun delikleri böyle kocamandır. Açılır kapanır. Çok yüksek ateş yapar. Özellikle kas kasılmasından dolayı 41-42 derecelere kadar çıkar bu ateş. Kuyruk dikliğini zaten söyledik. Bunu yardığınızda otopside herhangi bir şekilde yani hiçbir şey göremezsiniz. Sadece işte perikard dediğimiz kalp zarı vardır. Onda nokta nokta kanamalar görebilirsiniz. İşte deri altında bazı yerlerde kanamalar görürsünüz. Başka da hiçbir şekilde hiçbir şey göstermez yani. Etinin yenmesi de biraz sakıncalıdır zaten böyle hayvanın. Biz genelde tetanozu, yani bu vakada göreceksiniz, bu vaka biraz garip. Bunun bir orijinalliği var. Tetanozu genellikle neonatal olarak görürüz. Yani neonatal derken yeni doğmuş kuzularda ya da buzağlarda görürüz. Neden? Göbek enfeksiyonuna bağlı. Göbek kordonunun enfeksiyonuna bağlı. Buradan alırlar, belli bir süre sonra kasılma oluşur. Fakat böyle mesela 3 tane koyunun birden gelmesi hani bizi de şaşırttı. Yani işin aslı biz de biraz şüphelendik ya tetanoz genelde yavrularda oluyor falan. Hani böyle birden 3 tane salgın şeklinde gelebilir mi? Ki gelebiliyormuş. Onu öğrendik. Neye bağlı? Herhangi bir yara görmedik. Sadece bir tanesinde boynuzunda kırılma var kuzunun. O kadar. İşin aslı botulismus'tan da biraz şüphelendik. Çünkü botulismus'ta da göz bebeğinin felcine neden olur. Yani göz bebeği böyle açık kalır. Işığa falan tepki vermez. Ama tabii görüntüyü gördünüz, orada kazık gibi zaten hayvanlar kas katı kasılmış kalmış. Bundan dolayı hiçbir şekilde teşhiste şaşırmayın arkadaşlar. Direkt tetanoz teşhisi. Bariz belli bir hastalıktır zaten. Kazıklı humma diye de geçer.
Yani zamanında çok insan ölmüş. Daha 1800'lerde aslında tespit edilebilmiş bu bakterinin toksini, bakterinin kendisi izole edilebilmiş. Yani tehlikeli hastalıklardan bir tanesi. Yalnız dediğim gibi işte böyle birden büyük hayvanda 3 tane aynı anda gelmesi biraz garip. Tabii insanı düşündürücü yola sokabiliyor. İşte nelerle karıştırabilirsiniz bu hastalığı? Botulismusla karıştırabilirsiniz dedik. Botulismusta da felç olur. Yani kas katı kasılmaz. Oradan zaten anlarsınız. Bir de bizim müşteriden gelenler WhatsApp ihbar attığı birinci videomuzda vardı. Bir tane kuzu böyle gözlerini kapatıp açıyor. Garip garip kasılıyor. CCN diyoruz. Yani serebrokortikal nekroz. Serebrokortikal nekroz da neden oluyor? Genellikle B vitamini noksanlığı kaynaklı oluyor. Yani B vitamini noksanlığıyla karıştırılabilir ama tabii ki değil. Hipomagnezemi dediğimiz gibi kasları kasar koyunda, sığırda hipomagnezemiyle karışabilir. Kuduzla karıştırabilirsiniz ama kuduzla daha önceden bir vahşi hayvanla bir münasebeti olması gerekiyor. Isırılması veya herhangi başka bir durum olması gerekiyor. Bundan dolayı bu hastalıklarla karıştırabilirsiniz. Başka sizlere diyeceğim bu kadar. Şimdi vaka üzerine konuşursak. Tabii gittik baktık. Başta botulismus'tan şüpheleniyoruz. Botulismus aşısını götürdük yanımızda. Fakat baktık ki botulismus değil. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle tetanoz aşısı geçiyoruz tüm kuzulara. Yani tetanoz aşısı neyde bulunuyor? Birebir de satılıyor ya da bazı karmaların içinde bulunuyor bu tetanoz aşısı. Hem karma aşısını geçmiş oluyorsunuz. Malum harmandayız. Hem çelerme aşısını geçmiş oluyorsunuz, karma aşısını geçmiş oluyorsunuz. Hem tetanozunu yapıyorsunuz. Ondan sonra yine de mal vermedik ya, hani herhangi yanlış teşhis koymayalım diye. Korkumuza hani bir 200-250 lira fazladan gider. Gittik. 2 gün sonra da bir de botulismus aşısını uyguladık hayvanlara. Ne olur ne olmaz diye. Ama ilk aşıyı vurduktan sonra zaten herhangi bir problem kalmadı. Hayvanlarda da bir daha çıkmadı. Böyle her gün bir tane iki tane çıkacağına rahatlamış oldu. Zaten tetanozda da genellikle ölümcüldür. Dönüşü olmaz. Yani vücuda aldıktan itibaren 6-12 gün içinde zaten kasılmalar şekillenmeye başlar. O kasılmalara yakaladığınız zaman ya yapacak bir şeyiniz yok. Çok uğraşmayın derim. Şimdilik Vetman YouTube kanalından sizlere bu kadar. Hoşça kalın diyorum. İyi seyirler.
We can dance until the end. We're only about.